Bugün sizlere çok güzel bir Minecraft'ta shader pack gösteriyorum. Arkamda görüyorsunuz zaten shader pack'in güzelliğini. Yani görüyorsunuz, anlatılacak bir şey yok. Güzel bir shader pack. Size bugün shader pack'i göstereceğim ve nasıl kurulduğunu anlatacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel bir shader pack. Burada her şey gerçekçi görünüyor. Burada e, şeyimiz de var. Mod da indirdim bir tane. O modun da linkini isterseniz verebilirim sizlere. Arkadaşlar bakın, havuz var. Bak, denizin şu gerçekçiliğine bakar mısınız? Gerçekten gerçekçi bir deniz. Hatta ben bu shader pack'i ilk yüklediğimde e, hiç shader pack görmemiştim daha önce. Şu gölgemiz var ya. Ben bunu gölgemi havadayken böyle takip ettim. Dedim bu ne? Meğersem aşağı inince fark ettim bu gölgemmiş. Yani hayatınızda bu kadar gerçekçi bir Minecraft görmemiş olabilirsiniz. <laughs> Bu arada sponsorluk falan hiçbir şey yok. Kendi bu şeyi buldum. E, shader pack'i. <clears throat> Nasıl yapabilirsiniz e, Toy Ranger için onu göstereceğim. E, yalnız şey böyle camlar biraz kötü gözüküyor sanki. Bu arada köyü de ben kendim yaptım. E, tahta baltayla. Şu, düzlük alan yaptım arkadaşlar böyle. Güzel olmuş mu? Yorumlara yazın. Bu arada bunların yapımını istiyorsanız bu villaların like atın, size göstereyim. Çok güzel bir villa bunlar bunun arkadaşlar. Yapımları da kolay. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle güzel bir ev. Arkadaşlar şimdi istiyorsanız ee, modun kurum, kurulumuna geçelim. Arkadaşlar ilk shader'ımız bu Minecraft Completed Rank R beş nokta dört Shaders. Arkadaşlar bunu yazıyoruz Google'a. <clears throat> Bunu indirmek zorunda değilsiniz. İster indirin ister indirmeyin. Ben indirmişim. Arkadaşlar X T'ye çıkıyor. Download diyoruz, indiriyoruz. Sonra arkadaşlar bir de bunu yazıyoruz şu şekilde. Minecraft bir nokta on dokuz nokta dört Shaders. Bu arada bunu da bir nokta on dokuz nokta dört yazın. Ben yazmamışım nedense. bir nokta on dokuz nokta dört olarak indirin. Sonra arkadaşlar buna geliyorsunuz. Minecraft bir nokta on dokuz nokta dört Shaders, Vibrant Shaders, neyse işte. Arkadaşlar aşağılara iniyorsunuz. Şöyle bir site var bakın, Minecraft Shaders diye. Buna basıyoruz. Aşağı inin inin inin. Ee, bak kurulum sekmesine atla.
Nasıl kurulur? Sonra arkadaşlar aşağılara iniyorsunuz. Bak burada indirme bölümüne atla var. Burada arkadaşlar beş, dört, üç, iki, bir geri sayım. İndirmeye başla diyorsunuz. Ve indiriliyor. Bunu sileyim çünkü ben de in-, indirmiş, indirmiştim ben. Önceden. Videodan önce arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ee, T-Launcher'a ya da şeyiniz artık Minecraft'ınız neyse geliyorsunuz. Sürüm oluştur e, ya da <clears throat> bir nokta on dokuz nokta dördü direkt yüklüyorsunuz ya da arkadaşlar sürüm oluştura geliyorsunuz. Buraya shader yazıyorsunuz. Forge değil Fabric bir nokta on dokuz nokta dört seçiyorsunuz arkadaşlar, yüklüyorsunuz bunu. Sonra bunu ayarlara basıyorsunuz. Ya da arkadaşlar T-Launcher kullanmıyorsunuz. Kullanmıyorsanız Windows R AppData nokta Minecraft ee, version buraya arkadaşlar indirdiğiniz şey geliyor. Yani sürüm oluştura basarsanız gel bak burada çıktı. Burada arkadaşlar shader packs diyoruz. Arkadaşlar şimdi buraya, burası çok önemli, bakın burayı iyi dinlemeniz lazım. Gelen iki zip dosyasını buraya atıyorsunuz arkadaşlar. Sonra gelen iki zip dosyasını kopyalıyorsunuz. Bunu ve bunu buraya. Sonra arkadaşlar içindeki bütün şeyleri buraya atıyorsunuz. Bak yani şöyle. Bunu kopyaladım diyelim. Buraya yapıştırdım. Bunu da kopyaladım diyelim. Buraya attım. Sonra buraya tekrar yapıştırdım. Yani arkadaşlar bunları bu şekilde buraya atıyorsunuz. Bir de arkadaşlar içine basıp şu şekilde shaders'ı atıyorsunuz. Bir de içindekileri atıyorsunuz. Sonra arkadaşlar gidiyorsunuz complete regiment, bunun içindeki buraya atıyorsunuz. Yani umarım anlatabilmişimdir. Siz anladınız diye düşünüyorum. Bak bu şekilde. Arkadaşlar videomuz bu kadardı.